Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sizlerden gelen sorular üzerine iki bin yirmi üç yılı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin dış kaynak alımı olan Astsubay Astasak alımının gerekli belgeler neler, onları anlatacağım. Biraz da detay vermeye çalışacağım değerli arkadaşlar. Çünkü çok soru geldi sizlerden. Sizlerden ricam lütfen süreçte bana destek olmak için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi ihmal etmeyin diyorum değerli arkadaşlar. Buradan biliyorsunuz değerli arkadaşlar, dün bir video hazırlamıştım. Bu videoda kayıt kabul tarihinden bahsettim. Yine kayıt kabul merkezleriyle alakalı da bir bilgilendirme yapmıştım kısaca. Şimdi değerli arkadaşlar, burada sonuçlar açıklandı. Kazanan adaylara hayırlı olsun demek istiyorum. Asil adaylara. Yedek adaylarına kadar, yedek adaylara da mutlaka bakın beş Temmuz tarihine kadar süreci e, takipte kalmaları gerektiğini belirtmek istiyorum. Yine sistemde e, kaydettikleri telefona da mutlaka e, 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 cevap vermeleri gerektiğini belirtmek istiyorum. Çünkü beş Temmuz'dan sonra da e, sırası gelen adaylar telefonla arama yapacak e, burada e, personeller. E, buradan sizlere e, mutlaka e, te, yani bilinmedik bir numara arıyorsa da mutlaka telefonunuza cevap verin arkadaşlar. Burası sizler için önemli. Tamam mı? E, onu da belirtmiş olalım. Şimdi değerli arkadaşlar e, geçelim. E, kayıt kabulde istenen evraklar, belgeler neler? Onlardan bir bahsedelim değerli arkadaşlar. E, öncelikle e, Kara kuvvetlerinden e, başlayalım. Zaten diğer kuvvetlerde de evraklar aynı. E, sadece bir iki farklılık var. Onlara da zaten değineceğim. Şimdi değerli arkadaşlar, Kara Kuvvetleri, e, Kara Subaylı e, Meslek Yüksek Okulu Komutanlığı Balıkesir adresinde e, burada siz kayıt kabul yapacaksınız. Burada kayıt kabulde istenen evraklar neler? Nüfus cüzdanınızın aslı, e, dört adet e, A beş e, boyutunda fotokopisi. Aynı zamanda anne ve babanıza ait de e, ikişer adet nüfus cüzdanı fotokopisi e, olması gerekiyor değerli arkadaşlar. Şimdi burada A beş boyutu e, A dört kağıdın yarısı kadar oluyor. Onu da belirtmiş olayım. E, dört adet e, ikinci maddeye geçtiğimiz zaman B maddesinde e, dört adet biyometrik fotoğraf, arkasında isim ve e, T C numarası tükenmez kaleminde yazılmış şekilde olması gerekiyor. iki adet ikametgah il muhaberi. Bunu E-Devlet üzerinden alabiliyorsunuz değerli arkadaşlar. İkamet diye yazdığınız zaman E-Devlet sorgulama kısmında çıkıyor değerli arkadaşlar. Burada e, aday iki adet vukuatlı nüfus kayıt e, örneği, yine nüfus kayıt örneği şeklinde yazdığı zaman E-Devlet alabilirsiniz. iki adet e, adresçi raporu, e, kendinizin, annenizin, babanızın ve kardeşlerinizin değerli arkadaşlar e, E-Devlet üzerinden adresçi e, sorgulamaya yazdığınız zaman adresçi raporunu alabiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Yine varsa e, e, bir davanız, Adalet Bakanlığı dava, davada suç sorgulama yazdığınız zaman E-Devlet üzerinden çıkıyor. Onu da belirtmiş olayım.
Yine değerli arkadaşlar, askerliğini yapan adaylar için terhis belgesi veya e, askerliğini yapmayan adaylar için de askerlik durum, e, durumunu gösterir askerlik durum belgesini E-Devlet üzerinden alabilirsiniz. Bu arada terhis belgeniz varsa, hani birliğinize terhis olduğu zaman verilen belge var ya, o aslını götürmenizde fayda var. Onu da belirtmiş olayım değerli arkadaşlar. Mezun olan adaylar için ön lisans, lisans diploması ya da e, aslı veya noter onaylı iki e, adet fotokopisi de oluyor. Onu da belirtmiş olayım değerli arkadaşlar. Şimdi e, yine varsa lisansüstü eğitim belgesi, e, transkript belgesinin e, iki adet fotokopisi, onu belirtelim. E, varsa e, yabancı dil sonuç raporu, bu varsa dedikleri hani ekstra, hani olsa da olur olmazsa olur şeklinde onu belirteyim. Yani zorunlu değil, tamam mı? Varsa yazdıkları zorunlu olmayan belgeler. Varsa şehit gazi yakın olduğunu gösterir belge. iki adet noter onaylı yüklenme senedi. Tamam mı? Değerli arkadaşlar, bu yüklenme senedini de buradan göstereyim size. Bakın yüklenme senedi bu. Ee, yine buraya e, yüklenme senedi yukarıda okursunuz. E, tarihini, kayıt yapı, kayıt kabul yapacağınız tarih. Tamam mı? O belirtelim. Yine adınız, soyadınız, T C kimlik numaranız, açık adresiniz ve imzanız e, alacak. Bu yüklenme senedi de noter tarafından onaylanacak ve iki adet olacak. Tamam mı? Bakın burası önemli. Onu da belirtmiş olalım değerli arkadaşlar. Yine bu belgeleri de nereden indireceğiz diye soracak olursanız bu sayfanın hemen alt kısmına indiğiniz zaman değerli arkadaşlar, bakın burada üç kuvvete de ait yüklenme senetleri var. Buraya tıkladığınız zaman indirebiliyorsunuz. Onu da sizlere belirtmiş olalım değerli arkadaşlar. Şimdi geçelim. Başka kamu ve e, kamu kurum ve kuruluşlarında görev yapmak isteriz ayrılış, e, katılış bildirim belgesi veya noter onaylı sureti. Yine özel sektörde görev yapmakta iseniz ilişki kesme belgesi ya da noter onaylı suretini almanız gerekiyor değerli arkadaşlar. S G K tescil ve hizmet dökümü, bunu e, alabiliyor. E, bunu S G K tescil dökümü yazdığı zaman E-Devlet üzerinden çıkıyor. Yine e, değerli arkadaşlar bakalım e-nabızdan hastalıklar belgesi çıktısı e-nabız üzerinden alabiliyorsunuz. E, Türkiye İş Bankası Balıkesir Şubesi'ne ait I B A N ve hesap numaralarının yer aldığı hesap dekontu, katılış yapacak adayların kursiyerlerin maaş dilimlerini kullanmak üzere. Mesela bunu Deniz Kuvvetleri'nde de e, orada da Halk Bankası mıydı yanlış hatırlamıyorsam. E, bakın mesela Deniz Kuvvetleri'nde de Halk Bankası Karamürsel Şubesi'ne vadesi mevduat hesabı açtırmak istiyor. Mesela Deniz Kuvvetleri'nde de farklılık bu. Kuvvetten kuvvete farklılık olabiliyor. Onu belirtmiş olalım.
Değerli arkadaşlar, bakalım <clears throat> nerede kalmıştık? Evet, e, İş, Bank, e, İş, İş Bankası'ndaki e, olayı söyledik. Yani hesap açtırmanız gerekiyor değerli arkadaşlar. Yine burada Türkiye İş Bankası Balıkesir Şubesi'ne şube kodu verilmiş. E, bu şube koduna ait banka hesabı açtırmanız gerekiyor. Kara, Karasubay e, adaylarını buradan onu da duymuş olalım. Kayıt işlemleri için istenen belgeler mavi plastik telli dosya içerisinde olacaklar. E, değerli arkadaşlar, aynı zamanda belgeler delinmeyecek. Tamam mı? E, şeffaf föyler var ya, o şeffaf föylerin içerisine yerleştirilecek ve teslim edilecek değerli arkadaşlar. Burası önemli. E, onu belirtmiş olalım. Yine e, bakalım eksik belgeli e, kayıt yapılmayacağı belirtilmiş. Değerli arkadaşlar, kendi e, size belirtilen tarihte kayıt yapmanız gerektiği belirtilmiş. E, bu arada e, fotoğraf, e, video, yani e, kısaca akıllı cep telefonu ve e, tablet, telefon, e, başka bir şey getirmeyeceksiniz. Zaten orada arama yapılır nizamiyede değerli arkadaşlar. E, ancak hani tuşlu telefon götürmenizde ben fayda var. Onu belirteyim sizlere. Özellikle radyo olursa bu altı haftalık süre, süreçte en azından e, orada bir radyo dinleme imkanınız olur. Onu belirteyim sizlere değerli arkadaşlar. Ee, yine e, şunu da belirteyim. E, girişte mesela normal ceplerde oluyor da e, asker sel muhabbeti. E, yani asker sel alma zorunluluğunuz yok. Onu belirteyim, tamam mı? Asker sel alma zorunluluğunuz yok değerli arkadaşlar. Yine alıp almamakta tabii ki sizin kararınız. Onu da ben buradan size belirtmiş olayım. Kişisel malzemeler, ankesörlü telefonlar için e, telefon kartı, e, kol saati, tıraş malzemeleri, diş macunu, diş fırçası, şampuan, sabun, sabun kutusu, tırnak makası, pamuk, kolonya, kupa bardak, pudra gibi burada. E, tabii bunlar size istihkak olarak da verilecek ancak bunları e, götürmenizde hani mesela istihkak verilen şampuanla mesela hani yani herkesin kendine ait özel bir şampuanı vardır. E, çünkü e, e, istihkak verilen şampuan e, belli bir şampuan oluyor. E, orada hani marketteki gibi istediğiniz şampuanı alamıyorsunuz değerli arkadaşlar. Ondan dolayı kendi şampuanınızı e, götürmenize fayda var. Onu belirtmiş olayım. Yine kendi diş macununuz e, ve diş fırçanız gibi. E, çünkü işte diş, diş fırçasının da işte türleri var. İşte yumuşak. Mesela orada verilen diş fırçası orta sertlikte diş fırçası veriliyor. Tamam mı? Siz yumuşak kullanıyorsanız sizin kendi fırçanızı götürmenize fayda var. Bundan dolayı e, değerli arkadaşlar onlara dikkat edelim. Yeteri kadar para, e, banka kartı, kanten e, nakit alışveriş yapılmıyor. Özellikle bu korona döneminden sonra e, o nakit alışveriş olayı sıkıntıya girdiği için banka kartı önemli, yani kredi kartı. E, mevsime uygun bol miktarda desensiz çorap istihkak olarak da dağıtılacak değerli arkadaşlar. Ancak e, yine de almanızda özellikle havalarda ısındığı için bayağı e, fayda var. Yine e, Bol miktarda haki renkli atlet fanili iç çamaşırı e, istikak olarak da verilecek. Yine siz e, ekstra alabilirsiniz. Lacivert siyah koyu desensiz e, renk şort mayo e, şeklinde yazmış değerli arkadaşlar. E, iki adet e, çamaşır yıkama filesi, kirliler için siyah, e, temizler için beyaz. Yatak kıyafeti, pijama takımı şeklinde. Bu e, pijama takımı da sade olsun, tamam mı? Onu da belirtmiş olayım. E, İkametgah il muhaberi, onu söyledik. Yine adresi, bunları aslında yukarıda belirttik değerli arkadaşlar. Spor ayakkabısı veriliyor. İstikak spor ayakkabısı. Yine kendiniz bir adet spor ayakkabısı götürebilirsiniz. Mevsime göre e, giyebileceğiniz e, kıyafetler götürebilirsiniz. Ancak bu kıyafet olayını çok fazla abartmayalım. Yani e, küçük bir valiz yapın kendinize. Çok e, abartılı kıyafet götürmeyin. Çünkü bir valizden sonra sizin için orada e, sıkıntılı olacak. E, ondan dolayı bir valizden fazla eşya götürmeyin. Çünkü orada da size eşya verileceği için e, değerli arkadaşlar bir valizi geçmemenizi ben tavsiye ediyorum. Zaten hava kuvvetlerinde miydi? Birinde e, bir valizi geçirmemesi belirtilmiş özellikle. E, bakalım. Herhalde hava kuvvetlerindeydi. Şurada bir yerde yazıyordu ya. Özellikle onu görmüştüm. Dikkatimi de çekmişti yani. Kişisel malzeme yanınıza getirmeyi. Evet. E, tüm saç saç olayını da söyleyelim burada. Tüm adaylar saç kısa kesim, yanlar düzgün alınmış şekilde ve sakal tıraşı olma, e, olmuş olarak sakalsız olarak gelmeniz gerektiği belirtilmiş değerli arkadaşlar. Bakalım. Evet, burada yazmış. Eşyalar ihtiyacı kadar karşılanacak olmalı ve valiz bir adet ile sınırlandırılmalıdır diye. Mesela hava kuvvetleri özellikle bunu belirtmiş değerli arkadaşlar. Sizlere benim tavsiyem e, bir valizi geçmeyin. Bu valizde hani çok fazla büyük olmasın değerli arkadaşlar. Şimdi bakalım e, diğer kuvvetlerden de ekstra size anlatabileceğimiz bir şey var mı diye bakıyorum. Mesela e, deniz kuvvetlerinde maaş ve özlük hakları e, anlaşması yani Halk Bankası yapmış. Bu da Halk Bankası Karamürsel Şubesi'ne vadesi mevduat hesabı açtırılarak hesap numarası, I B A N bilgisi e, getirilmesi gerekiyor. Yine mesela farklı olarak Ö S Y M tarafından açılacak tüm sınavlara katılacak adaylar sınav merkezleri Yalova'ya alınacaktır. O belirtilmiş. Mesela eğitim devam ederken siz e, sınava girebiliyorsunuz izin alarak. Onu belirteyim sizlere değerli arkadaşlar. Bakalım e, farklı olarak e, hava kuvvetlerinde sizlere anlatabileceğim bir şey var mı diye ona bakıyorum değerli arkadaşlar. E, farklı olarak hava kuvvetlerinde de e, farklı olarak bir şey yok. E, umarım e, açıklayıcı olmuştur. Yine kafanıza takılan herhangi bir soru olursa videonun yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. E, buradan e, kayıt yapacak tüm adaylara eğitimde başarılar diliyorum. Yine aynı zamanda e, Kurban Bayramınızı da tebrik ediyorum değerli arkadaşlar. Umarım ailenize güzel bir bayram geçirirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. E, hoşça kalın.